Doğa yürüyüşü için çıktık, istikamet Kızılcahamam. Doğa yürüyüşü hem ruha hem omurgaya faydalıdır. Özellikle bacak olmak üzere tüm kasları çalıştırır.
Karavan olacak. Şuraya park edeceksin. Geceyi burada
Aynen öyle.
Şuraya.
İnsan yapısı. Ağaçların arasından geçeceğiz. Dağın ortasında ne olduğunu bilmediğimiz bir taş yığıntısı, insan yapısı olduğu belli oluyor. O mağara şehirlerine yakın.
Dümdüz ya, baksana.
Evet.
Şu kısımda kaya evleri. Burada devasa bir kaya kütlesi. Yine şu kısımda kaya evleri. Mis gibi alıçlar. Dağ alıcı. Arka tarafta da kuşburnu var. Şunlar da kuşburnu dağ alıçları. Bunlar da sarı alıç. Bunlarda D vitamini var, diğerinde C vitamini var. Evet, muazzam güzelliği görüyor musunuz? İşte bizim gideceğimiz mağaralar burada. Bir kısmı da şurada. Her tarafta dağ alıcı var. Evet. İlk mağaramıza geldik. Tepedeki kayayı görüyorsunuz. Kısık sesle konuşmamız gerekiyor. Var mı bir şey?
Burada bir mola verelim.
Verelim. Şöyle ilk mağaramızın manzarası. Evet. Hedeflediğimiz noktaya yaklaştık. Burada bir sürü mağara var. Şuradan şurada var. Şurada bir giriş var. Şurada mağaranın geri kalan kısmı. Şurada. Manzaramız da şurası. Şu aralıktan aşağı uçurum var. Dikkat et abi.
Şu uçurumu görüyorsunuz. Abi burada mağara bitkileri de var. Şuradan geçiş yapmışlar. Evet. Aşağı indi. Evet. Aşağıda bir tane oda varmış.
Çok yoruldum. Nefes alacağım.
Çok dar bir geçiş. Dikkat et abi, içten gitmeye çalış. Anca sürülerek geçiliyor. O kadar dar bir yer. Şimdi şuradan çıkacağız. Şimdi şuradaki mağaraya girdik. Alttaki mağaraya girdik. Başlangıç noktamız caminin orası. Araçları oraya bıraktık. Şuradan yürüdük. Ormanı geçtik. Şurada küçük bir mağara vardı. Orada mola verdik. İkinci molamız şurada. Altta bir mağara daha var. Şimdi ise şuraya çıkmaya çalışacağız. En zorlu yol burası. İnsanlar burada mağara yapmışlar. Doğal oluşum da olabilir bir kısmı ama bir kısımda çekiç izleri var. Kazma izleri var.
Hava da kararıyor.
Hava kararmak üzere, evet.
Ben iniyorum.
Yer, zemin çok ıslak, kayıyoruz. Mağaraya ulaşamayacağız. Manzara bu.
Spor salonuna gitmek de güzel. Ancak doğa yürüyüşü yapmak hem omurganıza iyi geliyor, hem zihninizi boşaltıyor, hem de pratik düşünmeye sevk ediyor. Mesela şu anda önümde dikenli bir bitki, ıslak bir zemin var. Pratik çözümler üretmeye çalışıyorsun. Evet. Kurtçuklar var her yerde. Şöyle baktığın zaman kurtçuk. Havada kararmak üzere. En iyisi bildiğimiz yoldan geri dönmek. Evet. Sarp bir arazi. Size göstermek istediğim bir şey var. Şimdi gördünüz mü? Şuradan devam ediyor. Diğer tarafa doğru gidiyor. İnsanlar şurayı eliyle örmüşler. Ve bir odası burada, ikinci odası orada. Görüyor musunuz? Ve kanal devam ediyor şuradan. Arkadaşım bulunduğu yerden buradan devam ediyor. Şurada bir mağara daha var. Arkada bir mağara daha var. Yani göstermek istediğim, biraz uzaklaştırıyorum. Sarp kayalıklar. Muhtemelen bir şeyden korumak için yapmışlar. Mesela bizim üstümüz burası. Aşağı taraf. Hemen rakıma bakıyorum. Evet, 1588 metredeyiz.
Saat 5'i çeyrek geçiyor. İniş güzergahımız ise şuradan gideceğiz. Şöyle. Gene ormanlık alandan devam edeceğiz. 20 dakikalık bir düz yürüyüş. 15 dakika bir engebeli yol. Yarım saatte burada harcadık. Yani her ne kadar yakın gözükse de orası 45 dakika edecek. Hava kararmış olacak. Burada ayılar da var.
Buraya da anlat.
Tam profesyonel maceracımız Edip abimiz de burada.
Yanımda 5 tane kamerayla, biraz önce yine kayalara çarptığım drone'umla ve bulduğum eldivenlerimle artık dönüş yoluna geçiyoruz.
Bugünlük bu kadar. Yakılan kalori 2000, dopamin çarpı 10, stres 0.
Bakayım benim saat ne diyor? Yazmıyor. 100 metre mi tırmanmışız? Benim saatime göre 108 metre yükselmişiz.
Evet. 108 metre. Oradan burası 108 metre.
Arabayı park ettiğimiz yerden.
Şu noktadan. Şu noktadan burası.
Bir dahaki hedefimiz şurası. Oraya çıkacağız.
Evet, orası aklımızda kaldı. Bir gün çıkacağız oraya.
Ya çıkılabilir gibi gözüküyor.
Çıkılır abi. Ama bir saat falan olur. Erken geliriz.
Yani o demin döndüğümüz nokta, bence oraya tırmanış yeri var. Buradan tam anlaşılmıyor da.
Zemin ıslak oldu. Yağmur yeni yağdığı için çıkamadık. Bir de geç olduğu için.
Bir de ben
Bakın. Kayalar yuvarlanmış. Bakın ufaklı, irili ufaklı kayalar var. Durduğumuz yerin devamı burası. Onun devamı burası. Şuradan kayalar yuvarlanıyor. Şöyle şuralara kadar ilerlemiş hep.
Bak görüyor musun? Şu kadarcık bir aralığa girdik. Üstünde 10 kat kadar yer var.
Hemen bakalım girdiğimiz yere. Evet. Biz saatlerce uğraştığımız yer sadece şurası.
Şurası çok güzel ya.
Oralara artık başka zaman gideceğiz. Şuralar.
Bunların hepsine giriş var bence.
Buralar. Aynı güzergah üzerinde. Bizim gittiğimiz yer ise şu kısım. Şöyle şuraya kadar çıktık. Şurada durduk. Sadece bu kadar. Yani devasa bir şehir var aslında burada. Şöyle göstereyim. Şehir şuradan başlıyor. En yoğun olduğu bölüm şurası. Burada mağaralar devam ediyor. Biz sadece şuraya ve şuraya gittik. Sanki milattan önce 10.000'e geri döndük. Şu ağaçların güzelliğine bakın. Şöyle.
Şu tepesi kale gibi gözüküyor ya.
Herhalde kale bile olabilir abi orada. Çünkü insan yapısı çok belli. Demek ki aşağıda şehir yapmışlar.
Abi ben buraya tırmanırım. Ben buraya bir daha gelirim. Bugün çıktığımız küçücük yer bile nasıl eğlenceli.